Hatta çok duygusal bir şey daha paylaşayım. İmam-ı Azam Efendimiz'e dediler ki yüz binlerce hadis var. Onlardan bir en tepeye yazacağın hadis. Bak bak az da onu kaçırıyorduk. İmam-ı Azam en tepeye yazacağım hadis bu hadistir dedi. Neymiş o? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. İki üç defa okuyayım ezberlersiniz ya, siz akıllı insanlarsınız. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bir insan kendisine neyi istiyor ise karşısındakine onu yapacak. Hep beraber. Bir insan kendisine neyi yapılmak istemiyorsa karşısındakine onu yapmayacak. Onun için ben teşvik için söylüyorum. Allah kalbimi biliyor. Onun için ta çocukluğumdan beri biz bu aşevi yedirelim, insanlığa faydalı olalım. Hep bunun üzerine duracağım. Bak on sekiz bini geçtik, çarşaf giydiriyoruz. Evlendirdiklerimiz e, altı yüz elliyi geçti ya. Adam ömründe bir evladı, iki evladını evlendiremiyor. altı yüz elli kişi. Beyaz eşya, mobilya, halısı, kilimi dahil. Efendim yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Allah daha ziyadesini nasip eylesin. Şimdi ileride açıklayacağım. Benim çok çok böyle üzerine duracağım bir konu. İnşallah onu da başaracağım. Biz ümmete yar olmak için, birbirimizi hayra teşvik etmek için uğraşırız. Mantık bu. Nasıl ümmete yar olabiliriz? Benim kabiliyetim bu kadar. Ha burada bir yanlış varsa gelirsin dersin ki bak şurada yanlış yapıyorsun. O zaman düzelt, sen yap. Bu iş benim işim değil, bizim işimiz. Hep beraber yapacağız bunu. Sen Allah'ın yarattığı bir güzide bir insan değil misin? Saygın bir insan değil misin? Tamam, yap o zaman. Benim kabiliyetim bu kadar. Noksanım varsa tamamla. Koca devlet erkanında paşalar mesela devletin içerisinde ne yapılıyor? Orgeneraller vesaire orada toplantı yapıyorlar. Ben ordu komutanıyım, daha kimseden efendim fikir almama gerek yok demiyor. Orada ordu komutanı olsa hem dua etmek için lütfen siz söyleyin şimdi. Efendim yani e, kara kuvvetleri komutanı var mı yok mu? Hava kuvvetleri komutanlığı var mı yok? Deniz kuvvetleri komutanlığı var mı yok mu? Piyade vesaire yani envai çeşit komutanlıklar. Ya ben genel kurmayım diye bitmiyor. Onlar da ne yapıyor? İstişare yapılıyor. Daha doğrusunu yapalım diye. Ben de onu söylüyorum. Fakiri yetimi gözetelim. Şimdi on binlik sistem devam ediyor. Ha daha büyüğü yapılabilir. Benim efendim aklımın kesmediği bir şey varsa önümü aç. Beraber yapalım. Allah bizi hayırda öncü olmaya muvaffak eylesin. Bak arkadaşlar burada ben de öğreneceğim şimdi. Sultan Derneği olarak diyor kuruluşumuzda bugüne kadar yedi milyon iki yüz altmış bin kişilik yemek dağıtılmış. Ben de yeni öğreniyorum, yemin ederim size. Bu kim gönderdi bunu? Bu yazıyı kim gönderdi bize? Yetkili arkadaşlar mı? Teşekkür ediyorum. Bakın on sekiz bin çarşaf dağıtılmış. on sekiz bin. Çarşafın tanesini hesaplayın, rakamları bulun. Sıkıntı yok. Dağıttık, dağıtmaya devam ediyoruz biz. Ne diyor?
yüz sekiz bin kumanya dağıtılmış. Kumanya. yüz sekiz bin. Ve binlerce aileye nakdi yardımlar, mağdur olanlara, yetim muhtaç olanlara, efendim bunlara ciddi destekler verilmiş. Bir de yurt dışında bizim çalışmalarımız var. Daha yeni, geçen sene evladım, oğlum Ahmet Faruk gitti Afrika Çad'da. Devasa, onun görsellerini de arkadaşlar paylaşsınlar. Orada, ha Bayram, daha sen yeni geldin. Mübarek. Ya yardım edin bana da. <laughs> Ben olaydan haberim yok. Ben sadece ve sadece ümmete yar olmak için haydi diye teşvik ederiz. Teşvik etmekle kalmayız. Bu yükün altına da gireriz. Şu anda yaptığımız kız kursumuzun arsası medarı iftihardır. Bize ait. Biz onu verdik. Vakfettik. Kıyamete kadar bizden çıktı. Bekir abimiz burada. Allah razı olsun. Devasa o aşevin olduğu yerdeki arsayı kendisi aldı. Oraya bir kaba inşaat yaptı. Sonra bitirdik. O da orayı vakfetti. Allah kendisine hayırlı ömürler versin. Bu işler özel gayretle olur ya. Yatmakla olmaz. Biz sadece laf üretmiyoruz. Ne kadar takatin varsa yükün altına gireriz. Fatih Sultan olsaydım tek başıma savaşı kazanamazdım. Yüz binlik orduya ihtiyacım vardı. Ben bu anlayıştayım. Yani ne kadar güçlü olursan ol tek yapamazsın. Onun için Allah birlik beraberlik nasip eylesin. Kargaşa çıkartmaya çalışan hadsiz densizlere Allah gün yüzü göstermesin. E bundan sonra böyle diyeceğiz. Ya bir işe yaramıyor. La yurca hayruhu, hayrın yok ve la yu'minu şerruhu. Şerrinden emin değiliz ya. Bir sus. Bir faydalı bir şeyin varsa söyle. Yanlışımız varsa gel düzelt. Geçen isim vereceğim. Vali Bey Allah razı olsun. Teşekkürlerini bildirdi. Aşevi ile alakalı herhangi bir durum olursa Allah muhafaza depremde falan kullanabilir miyiz diye dedim. Hiç sormana gerek yok. Biz vatanımız için uğraşırız. Ha, efendim anahtarı size vereyim. Siz bana yedek anahtar verin. Ben emanet olarak kullanayım. Vallahi hayata bakışım bu. Biz ümmet için yaparız ya. Ben yapayım derdinde değilim. Biz yapalım. Sonra kaymakam beyler vesaire geldiler. Teşekkürlerini ilettiler. Teşekküre gerek yok. Rabbimin mülkünde bir defa hayat yaşıyoruz. Allah istikamet versin. Allah hadsizlerden, densizlerden, insani hiçbir vasfı kalmayan kötülerden uzak eylesin.